Merhabalar, ben Aysel Kılıç, Şükrü Kılıç, ikimiz de beden eğitimi öğretmeniyiz. Bugün burada bulunma amacımız sizlere otizm ve spor hakkında bilgi vermek. Malum bir pandemi süreci geçirdik. Bu süre içerisinde hem çocuklarımız hem bizler evlerde kaldık. Bu sürede çocuklarımıza yapabileceğimiz en verimli olabilecek fiziksel aktiviteleri hazırladık sizler için. Şimdi onları göstereceğiz. İlk olarak sizlere öne sıçrama hareketini göstereceğiz. Bu hareketi evde, bahçede, oyun alanlarında yaptırtabilirsiniz. Tekrar sayılarını çocuklarınızın düzeyine göre belirleyebilirsiniz. Şimdiki hareketimiz koordinasyon çemberlerinin içerisine sıçrama. Tekrar sayılarını tekrar yine çocuklarınızın düzeyine göre belirleyebilirsiniz. Bu hareketimizde engelden sıçramayı göstereceğiz. Bizler seviyeleri birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye olarak belirledik. Sizler de çocuklarınızın durumlarına göre seviyelerinizi belirleyebilirsiniz. Şimdiki hareketimiz yana sıçrama hareketi. Bizler bu hareket için farklı materyaller kullandık. Siz aynı materyal üzerinden de çalışabilirsiniz. Hareketi sağlı sollu da yaptırabilirsiniz. Şimdiki hareketimiz yerden yükseğe sıçrama hareketi. Hareketimizi evde merdivende de çalıştırabilirsiniz. Hareketimiz kardiyoya yönelik bir harekettir. Set sayılarını çocuklarınızın düzeyine göre belirleyebilirsiniz. Sıçrama hareketlerinden tek ayak sıçrama hareketini göstereceğiz şimdi.
Topla yapabileceğimiz çalışmalardan göstereceğiz. Yerde top yuvarlama hareketi. Yerde top yuvarlama hareketinde tek topla da yapabilirsiniz veya çocuğun performansına göre farklı şekilde kombinasyonlar yaparak da çalışabilirsiniz. Topla yapabileceğimiz bir diğer çalışma da topla paslaşma. Karşılıklı olarak top atma tutma. Çocuğun performansına yönelik olarak yerden top atma, tutma. Yine karışık olarak da çocukla beraber oynayabilirsiniz. Şimdiki çalışmamız hedefe top atma çalışması. Evimizde bulunan materyallerden çok rahat bir şekilde çalışmamızı yapabiliriz. Şimdi yapacağımız çalışma ise serbest zamanlarda çocuğunuzun dikkatini geliştirebileceğiniz bir etkinliktir. Elimizde bulunan materyali herhangi bir oyuncakçıdan bulabilirsiniz. Sıradaki çalışmamız top sektirme çalışması. Bu çalışmamızı park ve bahçelerde çocuğunuzla birlikte yapabilirsiniz. Top sürme çalışması. Top sürme çalışmasını rahatlıkla park ve bahçelerde yapabilirsiniz. Kondisyon hareketlerinden mekik çalışması. Mekik çalışmasının sayısını çocuğunuzun performansına yönelik olarak belirleyebilirsiniz. Ve farklı şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Sıradaki hareketimiz kondisyon hareketi. Evimizde bulunan farklı ağırlıklardaki dumbbell'larla ya da su şişeleriyle yapılabilir. Hareketlerimizi çocukların performansına yönelik olarak farklı şekilde set sayılarını değiştirebilirsiniz.
Merhabalar, otizm spektrum bozukluğu gösteren bireyler, normal gelişim gösteren bireylere oranla kaba ve ince motor becerilerinde yetersizlik göstermektedir. Fiziksel aktivite, otizm spektrum bozukluğu gösteren bireylerin yaşamlarında birçok olumlu etkiye sahiptir. Denge ve koordinasyon becerilerinin gelişmesine, kilo kontrollerinin sabit tutulmasına, tekrarlayan sınırlı davranışların azaltılmasına, sosyal aktivitelerde daha başarılı olmasına, öz bakım becerilerinde olumlu etkisi, bunun gibi birçok alanda fayda sağlamaktadır. Fiziksel aktivite, uzman kişiler tarafından yapılması gereken becerileri eleyerek biz siz ebeveynlerin kovid on dokuz sürecinde bahçede, parkta, evde neler yapabilirsiniz onunla ilgili videolar çektik. Bu süreçte bunları yaparsanız çocuklarınız üzerinde de olumlu etkilerini göreceksiniz.